Bağ gel bostana gel vay vay, vay vay, vay vay, vay vay, vay vay, vay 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 yandım Gülleri destele gel leylim, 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 leylim Eğer baban salmazsa vay vay, vay vay, vay vay, vay vay, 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 vay yandım Yalandan hastalan gel leylim, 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 leylim Bağ ayrı bostan ayrı Olamam dosttan ayrı Bağ ayrı bostan ayrı Olamam dosttan ayrı İnsanoğlu nasıl yaşar vay vay, vay vay, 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 vay yandım Kalsa nefesten ayrı leylim, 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 leylim İnsanoğlu nasıl yaşar vay vay, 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 vay yandım Kalsa nefesten ayrı. Bağlar narsız olur mu? Gönül yarsız olur mu? Bağlar narsız olur mu? Gönül yarsız olur mu? Ben eyledim sen etme vay vay, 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 vay yandım Kul kusursuz olur mu? Leylim, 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 leylim Ben ettim sen eyleme vay vay, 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 vay yandım Kul kusursuz olur mu? Leylim, leylim, leylim.